Hop. Ben buraya gittim mi lan? Gitmedim. Ama gideceğim. Hop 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 hop. Evet, blok almayı unutmuşuz. Oh mu sıkıyorsun? Oh mu sıkıyorsun? Oh mu sıkıyorsun sen? Telefon. Telefon, telefon, telefon. Telefon, telefon. O ne?
Ana, he, telefon yok. Telefon, telefon. Telefon, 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 nerede lan telefon? Ha, buradaymış, tamam.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam. Fakat Bed Wars'lara geçmeden önce size söylemem gereken bir şey var ve başlıktan da gördünüz zaten. O yüzden geldiniz bu videoya. Benim sevgili izleyicilerim, canım izleyicilerim kostümümü editlemiş ve size kostümümü gösteriyorum. Hazır mıyız? O zaman açıyorum, açıyorum, açtım. Şaka şaka. Hadi bakalım gösterelim. Videoyu çok kısa durduruyorum sevgili dostlarım. Kostümümüzün son halini ben yayındayken izleyicilerim yapmış ve kostümümüzün son halini videonun sonunda göreceksiniz arkadaşlarım. Atlamadan zıplamadan izleyin. İyi seyirler. Kostümümüzün ön tarafına bir tane at geldi. Buyurun. Nasıl olmuş? Güzel olmuş. Arkadaşlar kostümümü editlediler. Hatta iki tane izleyicim editledi kostümümü. Bir tanesi ön tarafa at koydu. Diğer arka tarafına yıldız koyulmuş versiyonu falan da var. Kalpli versiyonu da var. Saça bir tane gölge eklettirdik. Tişörte falan birazcık gölge falan eklettirdik. Bu ayakkabıları falan düzenlenmiş modeli falan da var. İki tane güzel model var. Hadi bakalım o izleyicilerime de teşekkür ediyorum. Canlar iyi ki varlar. Bir tanesinin ismi Icepevik, diğerinin ismi de ise Flex. İki tane izleyicim sağ olsun kostüm editlemişti. Dün canlı yayında söylemiştim. Kostüm editlemeye böyle meraklı olan arkadaşlar editlerse, güzel bir şekilde bana sunarsa ben de kullanırım falan demiştim. Hadi bakalım videoya geçelim. Bu arada canlı yayınlara da mutlaka gelmeyi unutmayın. Bu arada sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, sabahları ve akşamları kanalımızda canlı yayınlar oluyor. Bed Wars'lar oynuyoruz, Egg Wars'lar oynuyoruz, U S C'ler oynuyoruz. Çok keyifli, çok tatlı canlı yayınlar var. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın. Bu videoda şöyle sizden efsane bir şekilde beş bin like istiyorum. Hadi bakalım ilk partla başladık. Bu aralar mouse cam'leri ve A S M R'ları falan bayağı bir sevdiniz. Devamını istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben devamını çekerim. Mouse cam'ler gelir. Haydi bakalım tam gaz ile devam. Hızlı bir şekilde şimdi komşumuzu bitirmeye çalışalım. Hızlı hızlı komşumuzu bitirelim. Komşum benim, canım benim. Yeni kostüm uğurlu gelsin. Ulan ana, komşum hareketlenmemiş bile. Hop.
Yeni kostüm pek de uğurlu geldiğini söyleyemeyeceğim. Yeni kostümün pek de uğurlu geldiğini yani. Hey! Çıldıracağım ya. Bu ne ya? Bu ne biçim kostüm ya? <laughs> Şaka şaka. Kostüm güzel de ben kötüyüm. Kostüm normalde iyi. Şimdi geldik. Hop, ne haber? O ne? O ne? Oy. Adamı keserken hıçkırık tuttu. Şöyle oldum. <laughs> Gel. Bak buradayım, gördün mü? Ay, oyundan baydı galiba. O ne la? Sarıya bak. Sarı kesinlikle bana gidecek arkadaşlar. Kesinlikle bende. Ya da bana atlayacak şu anda. Evet gel. Aa, merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz uzaylılar. Ama bak herifin lagı var.
Tamam tamam.
Sen bana git, ben de sana gideyim ya. Bu kadar basit. Sen bana git, ben de sana gideyim ya. Gel gel, buyur gel. Atla lan aşağıya, atla. Hadi oğlum, atlasaydın keşke aşağıya. Niye böyle kendini şey yaptın, kısıtladın? Hadi dostlarım, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Lütfen, sizden ricamdır. Hadi bakalım şimdi gidelim, şunları bir kıralım. Gel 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 gel. Bunu kırar kırmaz mide gideceğim. Bunu kırar kırmaz mide gidiyorum abi. Hızlı hızlı uçuyoruz midimize, uçuyoruz yan taraflara, komşularımıza, her yere uçuruyoruz abi. Herkesi. Yes. Huu. Çok güzel be. Harika. Arkadan gelen neden var mı? Yok. Çok güzel. Heh. Sarı öyle artist artist kıra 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 geziyordun. Ne oldu? Ne oldu sarı? Ne oldu? He? Bunları şöyle toparla bir araya. Gel böyle. Ondan sonra ne yapalım? Dört tane bundan gerekli. Neden? Çünkü öyle. Ne yapıyoruz? Buradan yan tarafa. Koruma keskinliklerimizi falan basacağız. Geç kaldık. Koruma keskinlik konusunda çok geç kaldık. Koruma keskinliği basmazsak olmaz arkadaşlar. Haydi bakalım, hızlı bir şekilde devam. Söylediğim gibi beş bin like'ı yardırmayı unutmayın, sizden eş odayınızın özel ricasıdır. Hadi bakalım, videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı da izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere, daha yükseklerine sayenizde ulaşalım kardeşlerim. Ve buradan da geldim, onuncuyu da aldım. onuncuyu aldıktan sonra koruma iki ve keskinliği de basabiliyor olacağım. Yaldır yaldır gideriz. Şimdi kardeşler hızlı hızlı maviye doğru uçuşumuz başlasın. Hop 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 hop. Mavi neredesin be oğlum? Bu kadar kolay olmamalıydı bence ama gene de sen bilirsin. Yes, neredesin be gülüm? Anam mavi boşluğa düştü herhalde. Ben onun base'ine girdiğimi görünce herhalde aşağı atlamak istedi. Yazık yazık. Topla oğlum şuraları ikişer tane. Mükemmel mükemmel mükemmel. Şimdi kanala yeni geldin, gördün, dedin ki bu adam neden bu kadar fazla ortayı topluyor? Bu adam neden bu kadar ortayı seviyor? Orta bizim için her şeydir kardeşim. Bizim izleyicilere sor. Halihazırda bizim abonemiz olan izleyicilere sor. Erşen abi ortayı almadan duramaz derler. Aa orada lan. Ateş topu mu atacaksın bana? Ateş topu atma bana.
Gel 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 gel. Hoba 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 hoba. Yes be. İkinci partımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Komşumuzu bitireceğiz. Yeni kostümümüz bize uğurlu geldi. Bol bol bed kırdık. Bir tane at kafası var bizim tişörtümüzün üzerinde artık. Saçlarımız da artık böyle gölgeli gölgeli, tek pastel renkli değil. Ondan sonra daha da bu kostüm güzelleşecek. Arka tarafa bir tane star yapacağız. Böyle güzel bir yıldız yapmayı planlıyoruz. E, pantolondaki o şortu birazcık kısaltacağız. Ondan sonra da ayakkabılara birazcık böyle ikinci boyut, üçüncü boyut falan ekleriz. Güzel güzel kostümümüzü uy final haline getiririz arkadaşlar. Çok güzel olacak kostümümüzün şimdiki ana teması bu şekilde dostlarım. Ne oluyor lan? Anam. Ne? Bana vurdu. E, biz kırılalım. Tamam, bugün de kırılarak oynayalım madem öyle. Problem değil yani, yatağımızın kırılması pek de bir bizim için e, problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü rakipler dokunamayacağı için. Evet. Şunu böyle yapalım. Evet. Arka tarafta şöyle gelelim. Merhabalar, merhaba, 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 merhaba. Aynen. Hop. Ama ölmen lazım. Ölmen lazım. İşte bu kadar. Birazcık böyle adam laglı mıydı? Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Eme bir lagım trak olaylar vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene kırıldık. Eşo'nuzun bedi gene yok. Bedsiz Eşo yine yollarda. Haydi bakalım dostlarım. beş bin like'ı yardırmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın, olur mu? Hadi. Hadi hadi hadi. Mid'de umarım ikişer tane üçer tane çıkmıştır. Bunları bir toplayalım. Oo, üçer tane çıktı. Hem de yeni. Sıcak sıcak. Taze taze. Aman da aman. Ulan simitten mi bahsediyorum, Emerald'dan mı bahsediyorum belli değil. Gerçekten Eşo dayım Bed Wars oynarken bir garipleşti bugün he. Şimdi topla oğlum buraları. Hop. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Eski mouse'a geri döndüm. Çünkü ben sadece mouse cam'de işte A S M R videolarında falan o yeni mouse'u, daha doğrusu bende olan ama kullanmadığım <laughs> mouse'u kullanacağım arkadaşlar, bilginize. Let's go. Bugün de iyi boş yaptık, iyi muhabbet yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım, seviyorum sizi, canımsınız. Topla oğlum şuraları, on dokuz tane oldu. El alemin diamondlarını almak ne kadar da güzel bir şey. Aba, mükemmel. yirmi iki yirmi üç tane falan döneriz herhalde, değil mi? yirmi iki tane döndük vallahi, mükemmel oldu. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Pıt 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 pıt. Şöyle bir alalım. Oo, üç tane Ender Pearl alıyoruz. Kıra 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 gidiyoruz. Şimdi burada on iki tane çıkmıştır. Ki daha da fazla çıkmış, çok iyi. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bunlardan al bir sürü. Evet tamamdır. Bunu al, bunu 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 bunu. Ondan sonra bir dakika. Şuradan şunu al. Şimdi aha vallahi pembe mitte. Lan pembe. Lan pembe. Pembito pembelito. Pembito pembelito. Baba bak şuradan önünü keseceğim pembenin. Keseceğim pembeyi. Üzerindeki tüm malzemeyi alacağım. Ondan sonra pembeye gideceğim. Merhaba pembe. Uoo. Merhaba pembe. Uoo. Uoo. Pembe bir korktun oğlum. Bir korkmuşsun. Aman da aman. <laughs> Ay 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 ay. Pembeye bak lan. Oğlum ne yaptın? <laughs> Oynamıyorum ben. Oldu. Şşt lan arkandayım oğlum. Arkandayım. Yahu ne kadar değişik rakiplerim var ya bugün. Harbiden çok acayip değişik rakiplerim var ha. Aynen kanka, aynen aynen. Aynen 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 aynen. Aynen kankam gel. Gel buyur gel. Gel buyur. Hop. Lagın mı var senin? Senin lagın mı var? Bana onu anlat bakayım biraz. Ya bu blok koyma yeni moda galiba. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Hemen buraları alalım, alalım, alalım ve gidelim diğer base'lere doğru. Ulan şu emerald'ları görünce aha lan koyu mavi gel buraya. Koyu mavi. Şşt lan sen mi topladın oğlum oraları? Koyu mavi sen mi topladın oğlum oraları? Koyu mavi gel bakayım. Gel bakayım gülüm, abisinin gülü. Ver bakayım tüm malzemeyi. Lan bir tane demir için mi ben harcadım bu kadar malzemeyi? Koyu mavi. Ne yaptın be kardeş? Ben de bir şey sandım. Şimdi kimleri kıralım kimleri? Burayı kırdık zaten, orası bizim komşular falanlar filanlar. Geç buraları. Koyu maviye gidiyorum ben. Pembeyi zaten canından bezdirdim. Şunu bir yerim. Ender Pearl'ü bezini atarım. Gelirim buradan koruma dördüm basarım. Rahatlıkta son noktayım ya. Rahatlıkta son noktayım. Son nokta nokta noktalı virgül ya. Noktalı virgül virgül virgül. Şöyle sizi şöyle bir kapatalım. Sizi şöyle bir gelelim bakalım. Kuzu kapama yemeğini çok severim. Evet. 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 Mükemmel taktiksel operation'lı. Müthiş yani, like atmalı bence, abone olmalı, olunmalı. Çok tatlı oyunlar var yani, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence abone olunabilir yani, bu kanala bir şans verilebilir. Çok tatlı canlı yayınlarımız falan da oluyor çünkü bildirimleri açarsanız eğer o canlı yayınları da kaçırmazsınız. Bence. Yani o canlı yayınları kaçırmamak için bildirimleri açmanız gerekiyor ki gelin canlı yayınlar hep beraber eğlenelim. Sarı ile yeşil birbirine mi dalıyor? Daha doğrusu dalamıyor. Sabahtan beri birbirlerini kesemiyorlar mı? Ne olmuş onlara? Haydi bakalım dostlar. Eskiden obsidian yapardım. <laughs> Şimdi obsidian yapmıyorum. Çünkü obsidian yapınca kırıldığımı fark ettim. Obsidian yapınca kırılmak istiyor, istemiyoruz. Yani yeter da. Yeter da. Obsidian yapıyoruz yapıyoruz kırılıyoruz. Obsidian yapıyoruz yapıyoruz kırılıyoruz. Bu ne? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? <laughs> Sinirleniyormuşum değil mi adama? Nereye? He? Ya keşke benim ateş topum olsaydı. Keşke benim ateş topum olsaydı. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Selamünaleyküm. Nihi. Nihi. Oğlum sen harbiden güzel kapatmışsın bezini harbiden. Helal hoş olsun kardeşim.
Hop, ama birazcık da haksızlık var bence. Çünkü ben koruma dört oldum yani. beş bed on bir kill mi? Üçüncü partımız mı bu? Kaçıncı partımız mı? Bilmiyorum. Devam ediyoruz. <laughs> Şimdi dostlar hızlı bir şekilde komşumuza bakalım. Ne yapmış? Mavi mi? Mavinin ismi bakalım. Benim cumam. Tamam. Geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum kardeşim. Hop. Şunu böyle. Hop böyle. Hop böyle geldim. Bekle beni. Anam yünle kapattı. Agresif, kompleksli, egoist bir rakip. Bedeni kapatıyor. Güvenli seviyor. Güvenli olmayı seviyor. Ben hiç güven müven hak getire. Biz çaldır çıldır. Sanki Skywars oynuyoruz. Zangır zungur. Kütür patır çatır. Bunlar nasıl sesler yaşıyor dayım? Geldik. Evet güzel. Evet mükemmel. Aha altın elma. Alacak para var ama almayacağım. Neden? Çünkü pintilik. Merhaba Doğu, artık spawn olur musunuz? Sayın beyefendi, beygir ahır. Tamamdır güzel. <laughs> Be beygir ahır ne ya? Be be onuncu altın çıkar mı? onuncu altını vereceksiniz mi bu sene? Midi çok seviyorum midi. Mide bayılıyorum ben. Sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Dediğim gibi videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz bin lira ve daha yükseklerine ulaşalım. Hop gel bakayım sen. Çok tatlı olur. Aa, el alemin diamondlarını neden almıyoruz biz? Evet, el alemin diamondlarını da alalım. Ben diyorum bir eksiklik var. Bir eksik bir şeyler var. Biz bu el kırılmadık değil mi? Niye niye kırılmadık biz? Biz niye kırılmadık ya? Bir şey, bir terslik var arkadaşlar. Bizim kırılmamız lazım ya. Kırılınca biz daha rahat oynuyoruz ya dostlarım. Vallahi diyorum bak. Bizi kırsınlar, çok rahat oynuyoruz biz. Sülalemiz rahat oluyor biz kırılınca. Mis gibi. Dert yok, tasa yok. Koruman gereken bir bed yok. Aa, mis gibi vallahi. Ne oldu, burası bizim mi? Orası bizim. Burayı aldım mı? Alayım. Şu tarafta da bir tane çıkmış olması lazım. Orayı da alayım. Ben buraya gittim mi lan? Gitmedim. Ama gideceğim. Hop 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 hop. Evet, blok almayı unutmuşuz. Fazla bloğumuz yokmuş meğersem. Bloğumuz bitmiş. Neyse arkadaşlar, formatı değiştiriyorum. Base'den base'e kıra kıra. Formatın ismini de değiştirdik. Valla Diyar Diyar Anadolu isimli bir formatımıza da kavuştuk. Güzel oldu. Ben onu kıracaktım. Kıra kıra vura vura. Olmadı, gene olmadı. Yine olmadı. Formatın ismi tutmadı arkadaşlar. Ya böyle olmaz ki ama ya. Oh mu sıkıyorsun? Oh mu sıkıyorsun? Oh mu sıkıyorsun sen? Telefon. Telefon, telefon, telefon. Telefon, telefon. O ne?
Ana, he, telefon yok. Telefon, telefon. Telefon, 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 anne. Ha, buradaymış, tamam.
Bugün bir garip oyun. Bugün bir garip oyun. Aa, benim beynim yok. Benim beynim yok. Benim kafam yok.
Ne? Merhabalar. <laughs> Güzel uçurur. Ben de gelirim uçururum. Uçuramam ya da veya bir şeyler. Siz beni boş verin. Daha daha nasılsınız? Anladım bakayım şöyle ayak ayak üstüne de atalım. Şuna bir koruma. seksen sekiz. Düştü. Koruma dört bastım öyle düştü. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, kostümümüzün son hali işte bu. Ben videoyu çektikten sonra canlı yayına gitmiştim. Kostümümü editleyen, kostümüm için uğraşan üç dört tane izleyicim vardı. Bir tanesi de demiştim ki diğerlerinin yaptığı kostümleri de al istiyorsan onları da birleştir ve çok güzel bir şey ortaya çıkar. Sakal falan da ekle falan demiştim. Sakalı ekledi ve son hali işte bu arkadaşlar. Ön tarafta at, bende sakal var ve birazcık saça şöyle yaşlı gölgelendirmesi falan ekledik. Arka taraftaki kalbi kaldırdık ve oraya da bir yıldız, bir star ekledik arkadaşlar. Kostümümüzün son hali bu. İstediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Bundan sonra eşi dayınız sakallı halde gezecek. Bunu da Egemen kardeşim yaptı. Çok teşekkür ederim. Birçok izleyicimin, dört beş tane izleyicimin benim için kostüm yapması gerçekten çok hoşuma gitti. Atı başka bir arkadaşımız yaptı. Ondan sonra tacı, gölgelendirmeli şortu kısaltmayı başka bir arkadaşımız yaptı. Sakalı da Egemen yaptı. Üçünü birleştirdik. Böyle size sunduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Videoyu sonoyuncuda açtık. Hypixel'de kapattık. Biraz garip oldu ama olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.